Oo kral. Biz yine sabah mesaiye gelmeni bekleriz diyorduk. Sen zaten buradaymışsın ya.
Selamünaleyküm doktor.
Aleykümselam. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Şimdi seninle ciddi ciddi konuşacağız.
Mevzu ne?
Şimdi bak. Geçen gün seninle burada tatlı tatlı konuşuyorduk ya barbar mevzusunu. O yarım kaldı. Kim bu herif?
Ama bu sefer yok ben fazla tanımıyorum. Yok ben bir cacık bilmiyorum demek yok.
Aynen öyle. Ya şimdi biz bu adamı her yerde araştırdık. Hiçbir şey bulamadık. Şimdi sen bize eğer gizem yaparsan...
Şimdi bakın şöyle, ben de aslında çok bir şey bilmiyorum.
Doktor! Bak. Ahan da bu sabrım. Ahan bu da sınırı. Taşmak üzere. Barbaros Tunalı kim?
Ya bir sakin ol. Bir saygısızlığı mı oldu bu adamın size? Kız kardeşimizi kaçırdı dediniz, adam sizi kız kardeşinize götürdü. Yanınızda iki tane çocuk saklıyorsunuz. Adam sizi ihbar edeceğine ayağınıza doktoru getirdi. Ne kötülüğünü gördüğünüzde sabrın taştı?
Tam da bu doktor. Tam da bu. Bu devirde kim kime karşılıksız yardım eder? He? Ulan tohumundan türediğin babam bile sırtından vururken elin oğlu niye senin için kendini zora koyar?
Belki onu da bir baba sırtından vurdu. Ha? Hiç bunu düşündün mü?
Anlamadım.
Neyini anlamadın? İnsan insanı yarasından tanır. O yaradan yoldaş olur, dost olur. Niye sakladığınız sokak çocuklarına yardım ediyor sence?
Bir dakika, bir dakika. Doktor. Sen şimdi barbar sokak çocuğu muydu diyorsun?